Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Master oynuyoruz. Topraktan şimdi bir şey, evin şeyi yapacağız. Ee, neydi onun adı? Ev yapacağız. Üstüne de katman kayası döşleyeceğiz. Şimdi ya arkadaşlar bugün çok sinirliyim. Ya abi ne olmuş? Söyleyeyim isterseniz. Ya gitmişler bizi dövmüşler. Bizim şey edeler, edeler kulübümüzü dövmüşler. Ben de niye yapıyorsunuz bunları, cezayı yediniz. Ha size ceza dedim. İyi dememiş mi? Altı tane buraya. Bir de hile yaparak oynuyorlar internette de. Biz hiç hile yapmadık. Şu, şu, şu balta var ya, dur. Durun. Şu balta her şeyi yapamıyor. Bak biz, biz de yapamıyor. Arkadaşlar nasıl yapmadı, yapıldığını biz öğrenemedik. İşte. Şansına küstük. Şansımıza küstük. Şansımıza küstük. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Bir şeyi söylesem vallahi benim ismim Osman değil ya. Bu arada benim ismim Osman. Yüzümü de göstermek istemiyorum. Yarın göstereceğim ama. Biz bir milyon like getirin. Bir milyon like getirirseniz, ay abone olursanız sizin için yüzümü göstereceğim. Evet, şimdi böyle duvar örüyoruz. Topraktan değil, anlamayın, topraktan değil. Şimdi dişini yapmayacağız. Bir dakika ya, dişini yapmazsak nasıl olur? Şuralarını kıracağız. Kırayım ben.
Hayatta kalmada olsam ben beş dakikada kırırım. Kırırım. Öyle ya. Arkadaşlar şu an ben tablette oynuyorum. Tablette çok zor oynanıyor bu oyun. Buraya yapmışım bunu. Aa ya şey kırıldı. Arkadaşlar bu oyunda bilgisayar yok. Bakın. Göstereyim. Bakın burada şeyler var. Gerçek hayata benziyor. Hı? Gerçekten gerçek şey. Ama onun farklı arkadaşlar. Altın farklı. Çok değişik Minecraft'lar ya. Arkadaşlar siz bina yapabiliyor musunuz? Biriniz bina yaparlarsa bin beğeni atın. Abone. Yani. Beğeni diyorum yani. Arkadaşlar ben bu arada kızım. Gideyim de şu tipimi değiştireyim geliyorum. Arkadaşlar güzel bir tip bulduk. Bakın. Arkamızı döndüğümüz zaman korkuyorum. Çünkü maske açıyor. Görmeyeceğim ben. üç, bir, iki, üç. Kimse sevmiyor. Kimse bana abone olmuyor arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Yüzümü de göstermeyeceğim yakında ama siz abone olmuşsunuz ve beğeni atmıyorsunuz. Çok üzülüyorum. Beğeni atarsanız çok beğenirim. Beğeni atmazsanız üzülürüm. Ay abone atmazsanız. Bir de zile tıklamayı unutmayın ha. Döverim yoksa. Videoyu çekmem. Dövmem de. Nasıl döveyim? Arkadaşlar şu an evde kimse yok. Ben de böyle konuşuyorum. Odamdayım şu an. Odamda oyun oynuyorum. Üçten altı böldük.
Arkadaşlar bak, bakın geri kıracağım bu toprakları. Topraktan hiç güzel olmuyor ya. Beğenmiyorum ben. Şimşek ve Yıldırım'dan benden daha çok. Ben onları geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum. Lütfen bana abone olun ya. Abone olmuyorsunuz. Yüzümü göstermem ya. Çok abone oluyorsunuz onlara. Güzel videolar bile çekemiyor. Daha yeni okumayı öğreniyor söyleyeyim. Onların kanalları da çok güzel. Mustafa Kadir. Mustafa Kadirgil'in kanallarına hiç abone olmayın. O benim kuzenim. Kuzenlerim. Ona hiç abone olmayın. Şimşek ve Yıldırım'dan yazın. Orada bir tane balık şeyi çıkarsa ona abone olmayın. Hepsine abone olmayın. Tek bana abone olun siz. Enes Batur'unki daha çok. Enes Batur'la biz aynı kankayız kankayız. Enes Batur da şimdi şey çekiyor. Video. Ee, daha neler. Enes Batur şimdi gelir. Ben en iyisi videoyu hemen bitirmeliyim. Döver beni. Arkadaşlar bir gün güreşimiz var Enes Batur'la. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Ya yarın yüzümü göstereceğim. Hem evi yaparım hem de yüzümü göstertirim. Hadi bay bay.